Sincan Belediyesi Murat Ercan Bey'e teşekkür ediyoruz. Yani destekleri için ve gençlerimize yanında olduğu için çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sincan Belediyesi, Yükseköğretim Kurumları Sınavı sabahı üniversite hayali kuran gençleri ve onlara eşlik eden ailelerini unutmadı. Belediye ekipleri sınav merkezlerinin önünde öğrencilere ve velilere kahvaltılık simit ve içecek ikram etti. Sınavın getirdiği stresli atmosferde bu jestle bir nebze de olsa moral bulan vatandaşlar, Sincan Belediyesi'ne ve belediye başkanına duyarlılıkları için teşekkür etti. Sabahın erken saatlerinde dağıtılan ikramlar hem gençlerin enerjisini yükseltti hem de ailelerin yüzünü güldürdü.
Kahvaltı yapmadan gelenler, yetişemeyenler için de güzel bir seçenek olmuş. En azından biraz şeker takviyesi de sağlıyor. Girecek herkese başarılar diliyorum.
Ya çocuklarımız sınava girerken biz de burada bu hizmetten tabii ki memnun kaldık. Yani hiçbir zorluk çekmeden çocuğumuz da sınava aç girmemiş oldu. Biz de faydalanmış olduk. Belediyeye teşekkür ederiz.
İyi olmuş. Sabah kahvaltı yapmayan insanlar için gelmişler. İyi olmuş yani. Teşekkür ediyoruz.
Bu kadar beklemiyordum. Sağ olsunlar, suyumuz olsun, simitimiz, meyve suyumuz, her şeyimizi karşılıyorlar. Teşekkür ederiz.
Sincan Belediye Başkanı Murat Ercan, sınav sabahı gençlerimize küçük bir ikram, samimi bir moral. Üniversite sınavına giren gençlerimiz ve aileleri için ilçemizde sınavın gerçekleştiği tüm okulların önünde simit ve meyve suyu ikramında bulunduk. Üniversite hayaliyle bütün yıl büyük emek veren ve bugün sınav heyecanı yaşayan tüm öğrencilerimize canı gönülden başarılar diliyor. Emeklerinin karşılığını alacaklarına yürekten inanıyorum. Her zaman olduğu gibi bundan sonra da gençlerimizin yanında olacağız açıklamasında bulundu.